Merhaba arkadaşlar. Bugün Yiğit'in doğum günü. Yiğit doğum günün mü? Hayır değil. Ama biz bugün yine her zamanki gibi her pastada olduğu gibi mum üfleyeceğiz. Dedesi pastayı getirsin mi? Getirsin mi anneciğim? Evet, pastamız geliyor. Aa, geldi. Kocaman bir pasta. Kimin pastası bu? Senin mi? Üfleyecek misin mum? Tamam. Sen pastayı çok mu seviyorsun? Tamam. Hadi mumları yakalım mı? Nasıl yakacağız? Tamam, onu ama anne yakacak. Öyle değil mi anneciğim? Sen geç oraya. Bir tane mum yeter mi? Yeter mi? Aa, yetermiş. Hadi üfle bakalım. Ay, alkış yapalım. Hadi alkışla. Alkışlamayacak mısın? Tamam, üstüne sürme. Şimdi bir tane daha mum yakalım. Ha, bunu da yakalım mı? Bunu da yakalım. Oo, iki tane mum. İyi ki doğdun Yiğit. Ay, alkışlıyoruz. Alkışla da bakalım kendini. Alkışlamak ister misin? Ah, ne yaptın? Pastayı mı yedin? Güzel mi? Ay, aa, orada köpek de mi var Yiğit Asaf? Evet, kimin köpeği o? Senin mi? Ama senin değil ki. Aa, ay, ne yaptın? Bir daha pastayı, pastanın mumlarını yakalım mı? Yakalım mı anneciğim? O zaman bir yaşasın yap. Ne yapıyorsun? Anneanne görürse çok kızar. Çok mu güzel? Neyli çikolatalı mı pasta? <gasps> Yapma yapma yapma. <laughs> Yapma. Hadi bir tane daha yakıyorum. Hazır mısın? Ay, çok hızlı üfledin ya. Hemen söndü. Yiğit pasta üflemeyi çok seviyor. Ne yapıyorsun ama? Yiğit bak, kediler de varmış. Kedileri de çağıralım mı? Hadi çağır. Pis pisi de. Pisi de. Pisi pisi de. Pisi pisi pisi. Gel. Gel pisi pisi. Pisi pisi. Gel pisi pisi.
Aa, tamam. Hadi. Görüşürüz arkadaşlarına. Yiğit pasta yiyecek. Görüşürüz arkadaşlar.